Arkadaşlar merhabalar. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. E, bu da kısa bir bonus olsun size. İzleyelim. Daha önce Kadir İnanır'la ilgili bir şey yapmıştım. E, heykele gidiyor, ağlıyor. Çok dertli, içmiş, sarhoş bir şekilde. Ona dert yanıyor. E, bu arkadaşımız da işsiz. Bu bir filmden alınma arkadaşlar. Döngel Kerhanesi. İzlemiştim ben bunu Türkiye'deyken. Metin Akpınar falan oynuyordu. Tabii bazı bölümleri unutuyorsunuz. Bu bölümleri de unutuyorsunuz. Çok ilginç. Yani işte Kemalizm'de o zamanlar narkoz altında olduğunuz için bu sahneler sonradan insana şey yapıyor. Buyurun arkadaşlar. Kişi işsiz kalmış ve dert yanıyor. Buyurun.
Atam.
Sen kalk ben yatam.
Atam. Çok işsizim atam.
Hiç sorma.
Çok işsizim.
Peki arkadaşlar, kolay gelsin.